Bilindiği gibi Osmanlı İmparatorluğu'nda toplam 36 padişah tahta çıkmıştır. Bu padişahların önemli bir kısmı görevlerinden normal olmayan yollarla ayrılmak zorunda kalmıştır. Ayrıntılara çok fazla girmeden sadece hangi padişahın hangi sebeple tahttan indiğine gelin birlikte göz atalım. Osmanlı'nın kurucusu ve ilk padişahı olan Osman Gazi, 1326 yılında kalp yetmezliği nedeniyle vefat etmiş ve yerine oğlu Orhan Gazi tahta çıkmıştır. Orhan Gazi, 82 yaşındayken felç geçirmiş ve sonrasında ölmüştür. Ancak ölümünden kısa bir süre önce henüz hayattayken tahtı oğlu Murad'a bırakmıştır. 1. Murat, Murat Hüdavendigar, 1. Kosova Savaşı sonrası savaş alanını gezerken bir Sırp askeri tarafından hançerlenerek hayatını kaybetmiştir. 1. Bayezid, Ankara Savaşı sonrası Timur'a esir düşmüş ve esaret altında hayatını kaybetmiştir. Ölümünden sonra Fetret devri başlamıştır ve 11 sene süren karışıklık sonrası oğlu 1. Mehmet tahta geçmiştir. 1. Mehmet av sırasında felç geçirip hayatını kaybetmiştir. Ölümü devletin ileri gelenleri tarafından 40 güne yakın bir süreyle gizli tutulmuştur. Yerine oğlu 2. Murat tahta çıkmıştır. 2. Murat ilk önce kendi isteğiyle tahttan feragat etmiş ve yerine oğlu 2. Mehmet gelmiştir. Ancak işlerin karışması nedeniyle tahtı tekrar oğlundan devralan 2. Murat hastalanıp vefat edince oğlu 2. Mehmet yeniden tahta çıkmıştır. Fatih Sultan Mehmet sefer hazırlığındayken hastalanıp ölmüştür. Ölümünün zehirlenme neticesinde olduğu da rivayet edilir. Yerine oğlu 2. Bayezid geçmiştir. 2. Bayezid oğlu Selim tarafından Yeniçerilerin de desteğiyle darbe yapılarak tahttan indirilmiştir. Kısa bir süre sonra üzüntüden vefat etmiştir. Yavuz Sultan Selim sırtında çıkan çıban nedeniyle ölmüş ve taht tek varisi olan oğlu Süleyman'a geçmiştir. Kanuni Sultan Süleyman Zigetvar seferinde ölmüş ve yaşayan tek varisi olan oğlu Selim tahta çıkmıştır. İkinci Selim hamamda ayağı kaymış ve düşmüştür. Bu kaza sonrası göğsünden aldığı yara nedeniyle ölmüştür. Yerine ise oğlu 3. Murat tahta çıkmıştır.
3. Murat, savaş sırasında felç geçirerek hayatını kaybetmiş, yerine oğlu 3. Mehmet geçmiştir. 3. Mehmet, göreve gelir gelmez 19 kardeşini boğdurmuş olan padişah, 37 yaşındayken hastalanarak hayatını kaybetmiştir. Yerine oğlu 1. Ahmet gelmiştir. 1. Ahmet, babasının 19 kardeşini öldürmesinden oldukça etkilenmiş ve kardeş katlini kaldırmış olan padişah, ateşli bir hastalık olan tifüs nedeniyle vefat etmiş, yerine ise yeni veraset sistemine uygun olarak kardeşi 1. Mustafa gelmiştir. 1. Mustafa, akli dengesi yerinde olmayan padişah, ilk saltanatından 96 gün sonra devletin ileri gelenleri tarafından tahttan indirilmiş, yerine 1. Ahmet'in oğlu olan Osman geçirilmiştir. Genç Osman, ordu içinde yenilik yapmak istemesi sonrası çıkan isyanda Yeniçeriler tarafından katledilmiştir. Yerine tekrar 1. Mustafa tahta çıkarılmıştır. Genç Osman'ın Yeniçeri ayaklanmasıyla katledilmesinden sonra yeniden tahta çıkarılmıştır. Ancak akıl sağlığı yerinde olmadığı için Şeyhül İslam fetvasıyla tekrar tahttan indirilmiş ve yerine bu kez Osman'ın kardeşi 4. Murat tahta çıkarılmıştır. 4. Murat, sefer sırasında hastalanıp vefat etmiştir. Yerine ise kardeşi İbrahim geçmiştir. Sultan İbrahim, yeni vergiler üzerine çıkan ayaklanmada isyancılar oğlu Mehmet'i tahta geçirmiş, kendisini ise aldıkları bir fetvayla boğdurmuşlardır. 4. Mehmet, 6 yaşında çıktığı tahta tam 39 sene kalmıştır. İkinci Viyana kuşatması sonrası alınan yenilgiler üzerine ordu ayaklanmış ve tahttan inmesi istenmiştir. Bu istek yerine gelmiş, ardından kardeşi Süleyman tahta gelmiştir. İkinci Süleyman, sefer sırasında hayatını kaybetmiştir. Yerine kardeşi Ahmet geçmiştir. İkinci Ahmet, çok istediği Sakız Adası'nın fetih haberini alamadan padişahlığı sırasında ölmüştür. Vefatından sonra yerine 4. Mehmet'in oğlu Mustafa geçmiştir. İkinci Mustafa, Edirne vakası ya da Feyzullah Efendi vakası olarak bilinen isyan sonucu asker tarafından tahttan indirilmiştir. Yerine kardeşi Ahmet gelmiştir.
3. Ahmet, Lale Devri'nin padişahı olup Patrona Halil isyanıyla tahttan indirilmiş, yerine 2. Mustafa'nın oğlu Mahmut gelmiştir. 1. Mahmut, hastalık sonucu cuma namazı dönüşü at sırtından düşüp hayatını kaybetmiştir. Yerine kardeşi Osman gelmiştir. 3. Osman, bir çıban olan Şirpençe'den dolayı vefat etmiştir. Yerine kuzeni 3. Ahmet'in oğlu olan Mustafa geçmiştir. 3. Mustafa, padişahlığı sırasında ölmüştür. Vefatından sonra yerine kardeşi 1. Abdülhamit geçmiştir. 1. Abdülhamit, dönemindeki Osmanlı-Rus Savaşı'nda Rusların halka yaptığı katliamları duymuş ve felç geçirip hayatını kaybetmiştir. Yerine yeğeni 3. Mustafa'nın oğlu Selim geçmiştir. 3. Selim, Kabakçı Mustafa isyanı ile tahttan indirilmiş ve yerine yeğeni 1. Abdülhamid'in oğlu 4. Mustafa gelmiştir. 4. Mustafa, Kabakçı Mustafa isyanı sonrasında 3. Selim'e bağlılık gösteren Rusçuk ayağını Alemdar Mustafa Paşa tarafından tahttan indirilmiş ve yerine kardeşi Mahmut geçirilmiştir. 2. Mahmut, veremden dolayı vefat etmiştir. Yerine oğlu Abdülmecit gelmiştir. Sultan Abdülmecit, babası gibi veremden dolayı vefat etmiştir. Yerine kardeşi Abdülaziz geçmiştir. Sultan Abdülaziz, Genç Osmanlıların öncülük ettiği 1876 askeri darbesiyle tahttan indirilmiştir. Yerine yeğeni Abdülmecid'in oğlu Murat gelmiştir. 5. Murat, akli dengesi yerinde olmadığı gerekçesiyle devletin ileri gelenleri tarafından tahttan indirilmiş ve yerine kardeşi Abdülhamit geçirilmiştir. 2. Abdülhamit, 31 Mart vakası sonrasında yönetime el koyan İttihatçıların önderliğinde meclis kararıyla padişahlıktan halledilmiştir. Yerine kardeşi Mehmet gelmiştir. 5. Mehmet, hastalık neticesinde ölmüştür. Yerine kardeşi Mehmet geçmiştir. 6. Mehmet, Sultan Vahdettin, 1922'de saltanatın kaldırılmasıyla padişahlığı sona ermiş ve Osmanlı tarihinin son padişahı olmuştur.